Eymen sabah beni bahçede korkutmuştu Temel amca. Şimdi de lambayı kapatıp korkuttu. Ama kendi korktu. <laughs>
Ha.
Yaptığımız şakalar başkalarını korkutuyor yahut kırıyorsa bunu yapmamalıyız Eymen.
Şey, bilmiyordum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kardeşinle tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve yerine getiremeyeceğin sözü ona verme buyurur. Üstelik bunu yaparken başkalarının hakkına da girmiş olursun.
Ha?
Ya gördün mü?
Ha. Özür dilerim Asya. Hakkını helal et. Bir daha olmaz.
Helal olsun.
Resmen ava giderken avlandım.
<laughs> Doğru, biraz öyle oldu.
O ne demek ki?
Ha, ha.
Başkalarına yaptığı şeye maruz kalmaktır Asya'cığım.
O zaman aynen öyle olmuş. Avlandınız Eymen Bey.
<laughs>
<laughs>